Merhabalar, Ömer Günal ben. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün ekip arkadaşlarımla birlikte hazırladığımız SDR tabanlı açık kaynak 4G LTE sahte baz istasyonu tasarım projesinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikli olarak projenin amacına baktığımızda ilk olarak biz yazılım tanımlı radyo yani SDR ve açık kaynak SRS-RAN kullanarak kendi sahte baz istasyonumuzu oluşturduk. Bu sahte baz istasyonu kendi menzili etrafındaki belirlediğimiz operatörlere sahip kullanıcıların bağlantısını kesmiş oldu. Ve biz de daha sonrasında kendi eSIM'lerimizi oluşturduk ve bu baz istasyonuna tanıtmış olduk bu eSIM'leri ve kendi eSIM'lerimiz yani kullanıcılarımız arasında bir haberleşme sağlamış olduk. Projenin genel yapısına bakacak olduğumuzda ise projemiz temel olarak sahte LTE sinyalleriyle cihazları kandırma, eSIM ile cihazları özel ağa kalıcı bağlama, EPC üzerinden internete yönlendirme olarak söyleyebiliriz. Kapsama alanlarına baktığımızda ise sınırlı bir test alanı içerisinde gerçekleştirdik. Kontrollü anten yayını yaptık. Herhangi bir gerçek kullanıcıya zarar vermeden gerçekleştirdik deneylerimizi.
Merhaba, ben Melih Akkoyunlu. Şimdi kullandığımız donanımdan ve donanım özelliklerinden bahsedeceğim. USRP B210 kullandık. Bu USRP B210'u LTE yayını yapmak için kullandık. Onun haricinde iki tane yönlü anten kullandık. Bu yönlü antenlerde bastığımız sinyali etrafa yaymaya sağladı. Test telefonu olarak da iki tane iPhone 11 kullandık. eSIM destekli iPhone'ları kullandık. Donanım özellikleri de geniş frekans aralığına sahipler. USB 3.0 üzerinden host bilgisayara bağlantı yaptık ve gerçek zamanlı yayın için yeterli band genişliği sağlamış olduk. Yazılım mimarisinden de bahsedecek olursak yazılım olarak açık kaynaklı kod olan SRS Run 4G yazılımını kullandık. Bu sağ tarafta da 4G mimarisi görünüyor. Bu 4G mimarisindeki baz istasyonu olan kısım bunlar. Kullanıcının ağ bağlanmasını sağlıyor. MMI kısmı da kullanıcının oturum takibini yapıyor. Ağdan bağlandı mı, ağdan düştü mü onu takip ediyor. HSS kısmı da kullanıcıya dair IMSI şifreleme bilgilerini ve abonelik bilgilerini içeriyor. SGV ve PGV kısmı da internette olan iletişimi sağlıyor. Ayrıca eSIM profili oluşturmak için internetten Simlistly sitesinden SIM kartımızı oluşturduk. Onun haricinde de bu işlemleri Linux Operating System üstünden gerçekleştirdik. Metodoloji kısmından bahsedecek de olursak sahte LTE hücresi yayını, MCC ve MNC kodları ve frekans yerleri gerçek operatöre benzetildi. Cihazların bağlantı denemesi, kayıtlı olmayan cihazlar sahte hücreye bağlanmaya çalıştı ve bağlantıları kesildi. Özel IMSI key değeri içeren eSIM profili cihazı yüklendi. SRS'ten EPC üzerinden NAT yapılandırması ile internete yönlendirme sağlandı.
Merhabalar, ben Arman İskender. Projemizin sonucunda başarılar ve bulgular hakkında biraz konuşmak isterim. Projemizin sonucunda LTE servisini sahte baz istasyonu ile kesebilmeyi başardık. Kendi oluşturduğumuz eSIM profilleriyle cihazlar bağlantı kurabildi. Bağlanan cihazlar özel LTE ağ üzerinden internete erişebildi. Proje süresinde karşılaştığımız zorluklar, SIM kartı bilgisi sisteme kayıtlı olmayan cihazların kendi oluşturduğumuz LTE sisteme bağlantı kuramaması, LTE bağlantısı kesilen cihazlar belli bir süre sonunda kendi operatörünün 3G teknolojisi üzerinden bağlantı kurabilmesi. Projenin gelecek çalışmaları birden fazla cihazla eş zamanlı test yapılabilir ve internet olmadığı senaryoda kullanıcılar arası iletişimin sağlanması denilebilir. Projemizin genel değerlendirmesine gelecek olursak, projemizin güçlü yönleri. LTE servis kesintisi yapabiliyoruz ve kullandığımız tüm kaynaklar açık kaynaklar. eSIM ile kontrol edilen cihazları kendi sistem üzerinden kontrol edebiliyoruz ve eSIM ile bize bağlanan cihazları gerçek internet bağlantısı sağlayabiliyoruz. Eksikler: test edilen cihaz sayısı sınırlı, İnternetten bağımsız sesli arama, mesajlaşma ve Voice over LTE servisini devreye sokamadık. Videomuzun devamında da projemizin demosunu göstereceğiz.
Burada projemizde ilk olarak gerçekleştirdiğimiz kayıtlı olmayan bir kullanıcının LTE bağlantısını kesmiş bulunmaktayız. Burada da projemizin ikinci kısmı olan kendi eSIM'lerimizle oluşturduğumuz kullanıcılar arasında haberleşme sağlıyoruz. Kendi ağımız üzerinden. Ben şimdi Melih'i arıyorum.
Ömer'in yaptığı arama bana geldi. Açıyorum. Hoparlörü açıp konuş.
Ses.
Ses de geliyor zaten.